Kesiyorum ben bunu amına koyayım.
Bota geliyorum ya.
Köyden şehire inmiş köylü.
Aha. Geldim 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 geldim. Farm itin, farm itin.
Ya.
Oy ama ölsün ya.
Ama öyle
Kanka gördün mü peki benim flash şeyi Q'yu?
güzeldi.
Kim? Kanka şu kaç saniye ha, onu bekleyemeyiz. Geldik geldim geldim geldim.
Ahri de oraya oynayacak. Gözükmüyor.
Hayır hayır hayır. Şunu ah be kanka yetişmedi.
<clears throat> Vallahi
Valla denedim de o senden uzaklaştırmayı yetiş. Şurada dur.
Haberin olsun.
Şurada dur.
Çalı kör.
Ne yapıyor? Tam oynadık oraya.
vur kafasına.
Twitch focus. Twitch focus. Nice hocam.
Vurun ağzına yüzüne amına.
Yalnız benim de lise. Bunun blue'sunu kim aldı abi? Adam AFK blue'su yok ama. Saçmalama bak. Apo geldim ona.
Ama ya ben alacaktım.
Ne kanka? <laughs>
Mal amına koyayım ya. Ben böyle salak.
Adamlar geliyor. Onlara bir anda bak. Sanki görmemişiz gibi bir anda.
Ama bu da var.
Öyle bir attın ki adamları.
Tamam kesiyoruz işte.
Sanki tüm dünya çıldırmış. Tam da beklediğim gibi.
Umut öleceksin Umut. Umut öleceksin. Umut öleceksin. Ya ama ya.
Hı hı. Yaşanır yaşanır.
Kim sen ne yapıyor?
Nasıl siktir niye öyle oldu?
Oğlum bir kalkan o kadar vurur mu?
Aa
Allah sana da aynı şey oldu. Oha o can ne?
ah be Alistar.
Ölmüyor lan. Ölmüyor oğlum bu ne?
<laughs> Lan ben ölüyorum.
Dayı jungle diff diyebilir miyiz?
Senin amını sikeyim piç. <laughs> Korktum amına koyayım.
Hep de sana denk geliyor ya. Hep sana ya.
Altıma sıçtım amına. Bir şey denedim ama olmadı. Amına.
<laughs> Flash'a bak. Lan lan ölüyorum. Ölmeyeyim.
Az geri az geri.
Yok kesemez.
Lan Umut az iyi çaldın ha.